Ünlü şarkıcı Hadise'ye büyük şok! Hadise Türk Patent ve Marka Kurumu'na yaptığı tanınmış marka başvurusu reddedilince karara itiraz edip benim ismim tanınıyor diye isyan etti. Şarkıcı Türkiye ve Belçika'da yapmış olduğu çalışmaları kurula göndererek yeni kararın olumlu yönde çıkmasını bekliyor. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.